Videoyu açıyorum.
Get ready. You're redeploying.
Tamam.
Gelen var.
Calling in a counter U A V.
Solid copy. Counter U A V running signals interference.
Enemy, enemy here.
Kırık.
Bir adam akıllı sıkan silah.
Al silah, şunu vereyim sana.
Yok.
<laughs>
Enemy in the air. Got one.
Ya o kadar sıktım. Nasıl düşmedim be abicim ya? İnanılır gibi değil. Orada bir iki kişi daha var ha. Beraber takılın bak.
Nerede bu?
Var var.
Counter U A V is bingo fuel. R T B at Your squad mate's back on station. Good work. Locate available contracts to hack. Get moving.
Burada ya. Amına koydum oğlu.
Bak geldi.
Kill confirmed, and we located the rest of them.
Aa, başka takım bunlar Serkan.
Taking effective fire.
Nereden sıktı ya? İnanamıyorum. Diğer gemiden
Sinan.
You got reinforcements
sıktı ya.
Evet evet, iki takım var orada.
inbound.
Ayrı ayrı. Serkan nereye iniyoruz?
Boşuna oynuyorum ya. Boşuna oynuyorum. Gerçekten boşuna oynuyorum.
Sol tarafa.
Bak. Orospuya bak.
Şuraya mı? Şurada da bir takım var Serkan. Onları gördüm.
E, alemin amatörü de.
Gas is moving.
Hilesi de hep bizi bulur amına koyayım ya.
You're getting another chance. Make it count.
Hep bizi bulur be.
Moving here.
Allah'tan birini aldık da. Bugün geçmez yoksa. Burada adam. İki kişiler.
Yapma ya.
Abi tek yakalanıyoruz. Ee, ayrı takılıyoruz.
All right, your squad's in the safe zone.
Sinan'a gideyim dedim ama Serkan.
Silahları silahları toparlayamıyoruz.
Anlayamadım nereye ineceğimizi ondan. Bu, aynı yere indim yukarıya.
Her Tamam.
Contract time's limited.
Yukarıda adamlar var.
Activate hacks.
Her yerde var abi.
Var. Yani çekiyoruz özellikle fazla fazla. Bir sakin oynayamıyoruz yani.
Friendly Guardian
Bak burada da var.
Adamlar bana bakıyormuş ya hepsi.
is active.
Serkan beni nasıl görüyorlar bunlar?
Abi. Vallahi hiç anlam veremedim bu akşam.
Sinan şurada bir tane var, sıkıyor sana.
Aşağı doğru geldim ben. Sol aşağı.
Ne yapacağız?
Vallahi bilmiyorum Sinan, göt gibi kaldık orada.
Loadout drop headed your way.
Loadout yakın mı size?
Abi sana doğru. Aa yak yakın ama çok kötü abi.
Tamam, bu taraftan bu taraftan gidelim.
Ya abi ben ne yapacağımı şaşırdım Serkan. Başım döndü, kurban olayım. Çok kötü oldum ben.
Arkada, arka taraftan geliyorlar ya.
Şey. Ee, diğer tarafı.
Tamam.
Your squad mate's redeploying. Well done.
Loadout'a inmiyoruz değil mi Serkan?
Sol. Yok yok abi, sol tarafa gidiyorum. Çok kalabalık orası.
Our Guardians lost power.
Çekeriz.
We're detecting vulnerability in the enemy's network. Locate their uplink stations to secure their intel before they go offline. Yep.
Oldu bile. Geliyor.
Tamam, ben buradaki loadout'a gidelim.
O sepetten çekelim.
Sepet aynen.
dokuz bin beş yüz. Armor, munition hepsi var bende, tamam mı?
Parayı getirdim.
İkili yelek pinkledim.
Al Serkan.
Tamam abim, dur loadout'u çekelim bir ilk önce.
Friendly loadout drops on the way.
Ben de munition alayım bir tane.
Atıyorum. Bir bakayım alana. Tamam. Üste Koçana oynayacağım.
Beraber gidelim.
Tamam, bekliyorum.
Ben de munition var ama Sinan sonra kalsın.
Temiz görünüyor. Abi bende de var. Munition koçan var burada. Zaten yolumuz ondan geçiyor.
Küçük bir evi açtım.
Tamam, ses.
Yok gibi.
Buraya hiç uğramamışlar Serkan.
Hepsi o, o tarafa indi.
Hemen. Evet evet.
bin sekiz yüz altmış. Sepeti kullanmak istersen.
Bir hava saldırısı alacağım lan.
Bir bin iki yüz, bin iki yüz daha attım.
Erkan abi al o parayı, değerlendir abi üzerindekini.
Found some cash.
You're losing ground.
Sinan, bu, Sinan bunu al sen.
Move it.
Located the bomb drone.
Ondan sonra gidelim.
Bir self alsaydınız abi.
Bir hava, hava para, para kaldı. Para kaldı bende.
Self, self,
Aa,
Tamam, fark etmez, fark etmez. Devam edin.
self alsaydınız abi.
Sıkıntı yok. Tamam abi.
yetmiyor yetmiyor Serfe.
Tamam işte. O an aklımıza gelmedi.
Abi Batman binasını tutalım mı? Ya da sağ, sağdakini karşı, sağdaki adamları karşılayabiliriz.
Head to the safe zone.
Sağda çok kalabalıktı. Ben bir sola baktım.
Tepeye mi çıkalım Sinan?
Nasıl dersin?
Tepe mi oynayalım?
İç tarafına. Bu tarafta kimse yok.
Alana mı girsek ne yapsak Serkan?
Abi alana ince ince gireceğiz zaten. Ee, şu binayı
Only twenty-five left. Keep up the good work.
Batman binasına mı gidelim?
alsak iyi olurdu ama.
Alalım isterseniz. Sakin. Kapı, kapı bile açılmamış orada.
Yavaş yavaş gidelim üzerinden. Burada. Tamam gidelim.
Tamam, üstteyim.
Kapı açılmamış evet.
Bomb drone açıyorum.
Bak altta.
Bomb drone is live and hot.
Altta derken?
Şu. Bu bina temiz. Helikopter binasında var bir kişi. Ee, evet. Şurada.
The enemy resecured their network. It's over.
Tamam, burası komple temiz.
Şu arkadaki bounty'yi alayım mı?
Al abi.
Şuradakini.
Ben koruyayım seni ama ben kimseyi görmedim bombadan açınca.
Tamam, bir alıp geleyim onu.
Fire sale active. Buy station prices have been reduced. Positive I D on the bounty targets. Hunt them down.
Bakıyor. Erkan abi.
Ben sıktım Sinan.
Tamam.
Ben sıkmadım bir şey.
Erkan abi, Erkan abi.
Ben sıktım ya. Ne yapıyoruz?
Abi alan koruma. Bak şurada adam. Bak görüyor musun? Kimde sniper var? Bak bir kişi daha.
Bende var.
Tam sık.
Arkadan da bir bounty geliyor.
Bounty geliyor evet, ben buradan koruyorum ama Bounty bize gelmeyecek abi. Direkt e, öne oynayacak o.
Yalnız bu sniper çok iyi vurmuyor Sinan ya.
Ne sniper? Katan biri niye?
Baksana Sinan. Senin.
Güzel değil mi?
Resurgence is about to end.
He, vurmuyor, ben anlamadım. Kafaya
Dürbünü mü değişti?
Make it count.
kafaya çalışıyor. Ben hiçbir şey değişmedim. Benim değil silah.
Fire sale's over.
Ben arka sağı koruyorum.
Adjusting prices. You got gas moving in. Get to the safe zone.
Sinan bana yetmiş iki kişi verdi orada. <laughs> Serkan sen mi oynadın şeyle, sniper'la?
Evet evet. Şurada adamlar.
Sen pinkle ben halledeceğim onu. Kırmızı pink atsana Serkan.
Sağ temiz. Sağ temiz.
Nerede gidelim dersen gidelim.
Abi bence sol oynayalım, şu binayı alalım. Ha, isterseniz bir alana da bakalım. Sağ sıkı. Güzel yeri. Alan geliyor.
Gidiyor musunuz mu?
Alan geliyor.
Tamam.
Mecbur gideceğiz Serkan.
İndi adam.
Aa bize geliyor. Ba- Bounty bize geldi.
Gelsin abi, sorun yok.
Şurada. Şurada.
Resurgence has closed. No more second chances.
Kırık.
Alan bizde, yakın.
Supply crates are restocked. Advise you load up now.
Sağda bir dağım var.
Abi gitme gitme, arkada
Nerede Serkan? Bana pinkle orayı.
Tamam. Gitmiyorum. Bounty tarafında bir dağım var.
Hava saldırısı yaptım oraya Serkan. Yerimiz çok iyi ya.
Tamam, burayı savunalım.
var ya.
We lost that sumbitch. Bounty contract's been pulled. Gas is inbound.
Serkan şuraya fazla görüntü vermeyin helikopterle olduğu yere.
Tamam.
Moving.
Arkada var.
Scratch that.
Munition at.
Some of your squad's outside the safe zone.
Adam çekiyorlar. Şurayı tutalım. Belki bizi
Şuradan geliyorlar Serkan bak pinliyorum.
İnmeyin aşağı. Burada yukarıda kalın.
Serkan sağımıza dikkat.
sağ temiz. Kaldı kaldı bir kişi.
Şurası.
Suyu koruma lazım.
Enemy soldier incoming.
Sudalar bunlar ya. Bir iki tane suda var solda.
Moving to my mark.
Bir alana bak.
Birini yatırdım.
Alan bize.
Biz altında su var.
Gas is closing in. Advise you head to the safe zone.
Serkan bende bende.
You got a lot of ground to cover.
Ya kalkmış geliyor birisi ya. Ya şu ağaç adam geri mi geldi ya Serkan? Ağaç adamlar geri mi döndü? Ağaç adamlar efsanesi geri başladı. Ananı... Ya senin ananı...
Abi niye oraya iniyorsun abi ya?
An...
Başka
Silahım orada silah, silahım silahım orada bebeğim.
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
Çektim çektim. Sakin olun. Çektim. Koordine olun biraz.
Silahım orada çiçeğim, ne yapayım? Adam burada.
Arkaya düştü adam buraya.
şurada down üç bomba varsa
Throwing drill charge!
Burada burada yukarıda yukarıda yanında yanında.
Neyle öldürdün beni be? Ha, hava saldırısı varmış.
Kaldırıyor mu kendini Sinan?
Kaldırıyorum abi.
Last chance, soldier.
Ya ananın ya, ben de hangisine bileceğim bak.
Kill or be killed. Made it to the top five.
Suda ya, ya suda suda.
Resurgence has been deactivated. This is the end game.
Aşağılık herif, suda var hepsi. Suda mısınız siz? Aşağılık herifler. Suda var ya Sinan.
Burada. Nerede bu?
Aa bak ileride ileride sağda sağda Sinan. Suya daldı bak.
Helal olsun.
All enemy squads eliminated.
Görmedim ya, göremiyorum.
That's a job well done.
Ben gördüm Sinan. <laughs> Sıkıntı yok. <laughs> Sen bil al yeter ki ben görürüm. <laughs>
Ah be abiciğim.
Bak bu oyunda sen kurtardın Sinan.
E, bazen oluyor.
Yok yok, siz her zaman yapıyorsunuz da ben yapamıyorum her zaman. Ama iyi geldik yine ya Serkan.
Evet evet, bence de.
Evet evet iyi geldik abi. Abi sakinliği korumak lazım son zamanda. Son oyunun son anlarında.
Evet.
Yoksa gidiyor aydan. Eline sağlık. Bak sakin oldu. Bir win aldı.
Tavşanıma bak ya, garip tavşan.
Yeni aldı. Yeni
Yok sonunu sen aldın.
yalnız onun
Beraber oynadık. Ama win'i alan sensin sonuçta.
e, beraber olmasak zaten alamazdım bu oyunu. Yani evet.
O ayrı. Onu zaten katmıyoruz. Eline sağlık.
Sizin de elinize.